otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde yapılacak olan yerel seçimler öncesi Şanlıurfa'da siyasi partilerde hareketlilik yaşanıyor.
Parti'nin yaptıkları ortada. AK Parti hani ülkenin hali belli zaten. Değil mi? Yani şu anki enflasyonu görüyorsunuz, insanların durumunu görüyorsunuz yani. Ülkede ben ekonominin düzelme, düzeleceğini inanmıyorum yani. Yani bu sadece AK Parti ile alakalı bir durum,
Urfanatik T V olarak Haliliye ilçesinde yaşayan vatandaşlara otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde yapılacak yerel seçimlerde hangi partinin adayına oy vereceklerini sorduk.
böyle gidiyor yani.
Vereceğiz, kime vereceğiz? Başka karşısında durabilen bir siyasetçi var mı? Kemal Kılıçdaroğlu siyaset yapmayı biliyor mu? Zaten Kemal Kılıçdaroğlu siyaset yapmayı bilseydi
Vatandaşların çoğu AK Parti'nin adayına oy vermeyeceğini söylerken kimi vatandaşlar ise çalışmaları beğendiklerini, oylarını yine AK Parti adaylarına vereceklerini söyledi.
bir adam yok. Ya şimdi hak ediyor da, hak ediyor, hak ediyor da ama e, başındaki şahıslar hak etmiyor. C H P'nin başındaki şahıs hak etmiyor. Başka biri gelse, değişim olsa, başka biri gelse belki hak eder ama Kemal Kılıçdaroğlu hak etmiyor. Efendime söyleyeyim, diğeri hak etmiyor. Çünkü siyaset yapmayı bilmiyorlar. Siyaset yapmayı bilmedikleri için de AK Parti her zaman başta olacak.
Yarın öbür gün seçim olursa Beyaz Gül'ün karşısına, yani belediye başkanımızın karşısına kim çıkarsa çıksın biz oyumuzu ondan yana kullanacağız. Burada sel oldu. Selde o kadar can kaybı oldu. Hiçbir çalışma yok. Nereye kazıyorlarsa orada bir enkaz bırakıp gidiyorlar. Şimdi Eyyübiye'ye bağlı Akşemsettin Mahallesi'ne bakın, her yere doğalgaz çektiler.